Can Özüm merhaba. Yeni bir video ile karşındayım. Uzun bir zamandır yeni bir video hazırlamamıştım. Çok uzun bir zaman gibi geldi gerçekten. Sanki çok bu 15 günlük, bizim için 15 günlük olan bir zaman. <clears throat> Boyutsuz olan ruhlarımız için sanki çok farklı boyutlarda bulunmuşuz. Çok farklı mevsimlerden geçmişiz gibi bir anlam oluşturdu. Zaman kısa olduğu halde zaman zaman bunu yaşıyoruz. Bazen küçücük bir ana binlerce yılın birikimini sığdırabiliyoruz. Bazen de bir sene, 2 sene, 5 sene, 10 sene geçip gidiyor ve ne kadar hızlı geçti diyoruz. O bizim ruhsal boyuttaki mesafelerimizin dünyaya yansıması aslında. Çünkü normal şartlarda zaman diye bir mevhum da bulunmuyor. Zaman bizim sadece o bize biçilen rolün daha iyi anlaşılabilmesi için, belirli senaryonun gerçekleştirilebilmesi için bir ardışıklık sırasına göre ayarlanmasından başka bir şey değil. İleriye geriye dönük çok rahatlıkla hareket edebiliyoruz. Fakat bilmediğimiz için bunu hangi boyutlarda bulunduğumuzu da idrak edemiyoruz. O durumda işte bu zamanın içerisinde sanki çok daha farklı zamanları yaşamışız hissi bize aslında ruhsal olana yüzümüzü çevirmemizi söylüyor. Çünkü sen burada 15 gün, işte bir ay geçirdiğini zannediyorsun ama aslında sen ruhsal boyutlarda çok fazla zaman harcadın. Hatta orada zamansızlık diye bir mevhum olduğu için de çok daha fazla şey yaptın orada mesajı verilmiş oluyor aslında. Ben bugün arayıştan bahsetmek istiyorum. Kendi kendimizi aramaktan ve bu kendi kendimizi aramanın devamlı olmasından söz etmek istiyorum. Uyanış gerçekleşmiş dahi olsa bizim dünyamızda çok farklı tezahürleri de bulunsa, muhteşem hediyeler de gelse, bizim her zaman kendi formumuzun çok daha üstüne çıkabilmemiz için, çok daha güzelini açığa çıkarabilmemiz için değişik olaylar yaşarız. Dünya aleminde, yani bu ikilik aleminde ve gece ve gündüzün, kış ve baharın devamlı arka arkaya gelmesi gerekiyor bu yükselişin devam edebilmesi için. Çünkü Allah ruhun yükselişini dünyadaki realiteye göre ayarlamış. Bizim için o yüzden her bir an çok değerli. Karşılaştığımız her bir olay çok kıymetli. O olayın arkasındaki gerçeğe uzandığımız ölçüde de, uzanabildiğimiz ölçüde de bizim ruhumuza çok büyük boyutlar kazandırabilecek durum. Her şey bir fırsat. Farklı şekillerde görünse dahi aslında hedef bir. Farklı şekillerde görünmesinin nedeni de ikilik aleminde bulunmamızdan kaynaklanıyor.
Ve insan zaman zaman kendini arayışın başkasının yolundan geçtiğisine de kapılabiliyor. Çünkü ego daima dışarıya dönüktür. Öz daima içeriye dönüktür. Bizi dışarıya çeken şeyler çok fazla. İkilik oluşturan şeyler çok fazla. Fakat şu bir gerçek ki olayların gerçek yüzünü zaman içerisinde gördükçe sadece kendini arayabilir insan. Ve esasında duyduğu özlem sadece kendisinedir. Her ne olursa olsun, nereye hedef yönelmişse yönelsin, insan kendini özlemekte ve kendini aramaktadır. Koptuğu o kaynağı şiddetli çağrışının da bunda etkisi çok büyüktür. Yani senin özlediğin şey, sen kendini özlüyorsun ama sen kendin de kendine ait değilsin, o da seni özlüyor. Sen kendini arıyorsun ama sen kendin de kendine ait değilsin, o seni arıyor, şiddetle kendisine çekiyor. Kendisine çekerken bir halatın bir ormandan süzülüp geçtiğini düşünün. Zaman zaman dallara takılacaktır. Zaman zaman kolayca geçilen bir yoldan geçecektir. Zaman zaman dümdüz bir ovadan sürüklenip gidecektir. Zaman zaman bir nehirin içinden geçip gidecektir. Durmaksızın oraya doğru çekilmektedir. Eğer sen durmaksızın oraya çekildiğin bilincini daima korursan her oluş içerisinde o oluşun gerektirdiğini yerine getirip yoluna devam edersin. Çünkü seni bir çeken var. Seni çeken boyutsuz, sonsuz bir varlık ve o çekiliş <clears throat> o geçtiğin yerlerden de geçmek zorundasın. Bu yüzden daima özlemin kendine olduğunu, arayışın da kendine olduğunu hatırında tutman gerekir. Yapman gereken tek şey budur. Aradığın ışık kendi ışığının yansımasıdır. O yüzden bazen bir şey bulduğumuzu zannederiz ama ya bu da değilmiş falan. O Hazreti İbrahim'in sözünü ettiği ben batanları sevmem. Ay'a bakıyor. Ay gündüz olduğunda kayboluyor. Yok bu da değil benim Rabbim. Güneşe bakıyor. Onu çok cazip buluyor. Fakat gece görünmediğinde yok hayır benim Rabbim bu da olamaz. Orada Rabbim dediği işte aradığı ışık. Artık bunu herkes kendi farklı bir şekilde adlandırabilir ama eriştiği her şeyde ya bu da budur yani bu aradığım şey budur dediği şey aslında kendi ışığı. Ve bu değilmiş şeklindeki hayal kırıklığı yaşaması aradığı şeyin o olduğunu çok istemesinden kaynaklanıyor. Çok doğal bir şey bu. O olmadığını görmesi de büyük bir rahmettir ki onun ötesine geçebilsin. Böylece o arayış devam edebilsin. Ama ne zaman sona erecek peki bu arayış? Dış etkilerden, o gözünü kör eden o etkilerden ne zaman kurtulacaksın? Bunu belki kendine sorabilirsin. İşte aradığın ışık kendi ışığın olduğunu ve bunun kendi ışığının bir yansıması olduğunu fark ettiğinde ve sana ait olan o içsel ışık Ruh öz, boyutsuz, sonsuz, parçalanamaz, bölünemez, yok edilemez. Bu özelliklerin her seferinde özden bahsederken dile getirmek gerçekten benim hoşuma gidiyor. İşte o içsel ışık 100.000 kat daha fazla olana kadar dışarıda senin gözünü kör eden edici ışıklar senin parıltını yok parıltının altında kalacak şekilde olana kadar senin gözünü kör eden o ışıklardan kaçamayacaksın. Bu devam edecek. Bu sefer ne yapacaksın? Daha fazla ışığını çoğaltacaksın. Biraz daha yapmalıyım diyeceksin. Demek ki ruhumun bütün kıvrımlarına, ki zaten hiçbir zaman olamayacak bu. Sonsuza kadar devam edecek bu yolculuk. Bütün biraz daha şu kıvrımına ulaşmalıyım. Bu kıvrımına daha fazla ulaşmalıyım. Ve tamamen kendi enerjinle kendi ruhunu doldurup ruhuna ait olmayan ama o ruhunun sanki kendine aitmiş gibi zannettiği bütün ögelerden arındığında dışarıda seni gözünü kör edebilecek hiçbir pırıltı, hiçbir ışık kalmayacaktır. Her şey sönecektir. Çünkü sen artık bütünüyle doğmuşsundur. Hem kendini hem çevreni zaten aydınlatıyorsundur. Bu yolculuk bu noktaya gelene kadar devam edecektir. İşte karşılaştığın o kalıntılar diyelim, seni üzen o kalıntılar sana ait olmayan kalıntılar, bırakman gereken kalıntılar. Çünkü ruh hiçbir şeye ihtiyaç duymaz, hiçbir beklentiye girmez, hiçbir şeyi beklenti için yapmaz. Bu yüzden de o hayal kırıklığı dediğimiz şey hiçbir zaman yaşamaz. Biz mesela zaman zaman şöyle bir yanılgıya girebiliyoruz. İşte çok iyi niyetli davranıyoruzdur, iyilik yapıyoruzdur. Birçok kereler çok sevdiğimiz insanlar tarafından aynı şekilde manipüle edilmişizdir. Bunun kaynağını ararız, üzülürüz. O insanlarla bağımızı koparmaya çalışırız. Neden bu şekilde olduğunu anlatmaya çalışırız. Sorularımıza cevap da bulmaya çalışırız. Orada aslında görmemiz gereken şey belki de şu olmalıdır. Bu benim kendi kişisel kanaatim. Birine iyilik yaptığımızdan ötürü o iyiliğimizin karşılığında ya da bir güzellik, bir jest, bu sevdiğimiz bir insan olabilir, eşimiz, sevgilimiz olabilir. Genellikle ikili ilişkilerde çok yakın olduğumuz insanlar arasında olur bu. Yani bir seferde kesip atamayacağımız kadar aradaki bağın köklerinin derinlerde olduğu kişilerle aramızda olacaktır elbette ki. Sıradan sokaktaki insanlarla çok fazla olmayacaktır bu. Kendimizi suçlarız, işte kendimizi bir nevi kullanılmış belki hissedebiliriz. Ve güçlü olmadığımızı düşünmeye başlarız. Hayır demekte yetersiz olduğumuzu düşünmeye başlarız. Sorunun kaynağını değişik şekillerde dile getiririz. Ama aslında orada esasında gösterilmeye çalışılan şey bunların hiçbiri değildir. Bir iyiliği yaparken ya da bir güzellik sergilerken eğer hiçbir karşılık beklemeden bunu yaparsan, bundan tamamen arınırsan hiçbir şekilde hayal kırıklığı yaşamayacaksındır ve istediğini yapmaya devam edebilirsin.
Kendini suçlaman gerekmiyor. Senin yaratılışın buna uygundur. Ya da kendini bu konuda frenlemen gerekmiyor. Senin yaratılışın buna uygundur. Bir gül nasıl kokmayabilir? Bir ağacın dalı nasıl salınmayabilir? Bir rüzgar neden esmesin? Fakat bunlar bu işlemleri, eylemleri gerçekleştirirlerken hiçbir beklenti içerisinde olmadıklarından, sadece oluş içerisinde bulunduklarından meydana gelen olayın sonucunu kendilerine mal etmezler. Sen birine bir iyilik yapıyorsan, bu sevgilin olabilir, dediğim gibi eşin olabilir, çok yakınındaki bir komşun olabilir. Genellikle bunlarla ilgilidir yaşanan sorunlar çünkü. Ve bu iyiliğin karşılığında içten içe bir karşılık beklediğin için hiç değilse minnet etmesini bekleyebilirsin. Hiç değilse iyiliğini görmesini bekleyebilirsin. Karşılık dediğimiz misliyle bir karşılık kastetmiyorum elbette ki. Fakat bunun karşılanmadığını gördüğümüz için kendimizi kullanılmış hissederiz. Burada bize verilen mesaj budur. Sen hiçbir beklenti içinde olmaksızın yapmalısın. Hiçbir beklenti içerisinde olmadan o davranışını gerçekleştirdiğinde sen hayal kırıklığı yaşamayacaksın. Durmadan o olayla sınanmamızın sebebi budur. Benzer olayları kendimize çekmemizin sebebi budur. Potansiyel olarak bizim kendimizde var olan doğal olarak yaptığımız şeylerin arkasında zihnimizin ürettiği ya da toplumda gördüğümüz ister istemez sebep sonuç ilişkisinde bunu gerçekleştirdiğimiz için sonunda hüzün duymaktayızdır. Çünkü karşımızdaki kişi bunu takdir etmeyebilir. En yakınımızdaki bile olsa bunu gerçek kişisini, yani senin sana onu yaptıran da sonuçta hak olduğu için onu da göremeyecektir. Onu görmeyen birisi zaten senin davranışının arkasındaki hakikati elbette ki göremeyecektir. Buna esasında lüzum da yoktur. Fakat sen bunlarla karşılaştığında hayal kırıklığı yaşıyorsan, koşulsuz yaparken bu işi, koşulsuz yaptığını söylerken kısmen de olsa bir koşul beklediğin için bu şekilde sana acı bir hüzün olarak gelmekte. Sana bu şekilde yansımakta. Toplumda da çok fazla işte alma verme dengesi mantığı var. Bu alma verme dengesinin koşulları çok farklı. Bunu herkes kendine uyarlarken kendi gerçeğine göre bunu uyarlamak zorundadır. Bu herkesin kendi gerçeğini de yansıtmayabilir. Kişisel özelliklerine de doğru gelmeyebilir. Bu yüzden hakikat her insanın kendindeki zuhuratıyla örtüştüğünde hakikattir. Yani Yunus Emre bir ben vardır bende, benden içeri dediğinde o onun bir hakikatidir. Biz bunu bir şiirin mısrasını söylediğimizde bu bizim hakikatimiz olmaz. Yani bir kelimeyi sadece bir cümleyi tekrarlamış gibi oluruz. Spor yapmak çok faydalıdır cümlesini durmaksızın tekrarladığımızı düşünelim. Aynı şeydir. Spor yapmak elbette ki faydalıdır ama spor yaptığımızda faydalıdır. Bu sözü söylediğimizde faydalı değildir.
Bu yüzden eşya ve hadiselerin hakikatinin bize gösterilmesini talep etmemiz gerekiyor. Ben bunu neden yaşıyorum? Bunu kendimize sormalıyız. Başkaları ne yapmış, nasıl bir karşılık vermiş, nasıl bir yanıt bulmuş değil. Kendi gerçeğimizi bulmamız gerekiyor. Kendimize sormamız gerekiyor. Ben bunu neden yaşıyorum? Kendi ruhumuz, kendi gerçekliğimiz bize o cevabı verecektir. Ve dediğim gibi cevap bizim hiç belki de görmediğimiz, hiç bakmadığımız bir yerden gelir. Bu yüzden de şaşırtıcıdır. Kendi hakikatimizin de açığa çıktığını göstermiş olur. Şimdi mesela şöyle düşünelim. İşte aşk, yani beşeri aşktan ilahi aşka gidişte orada beşeri aşkı terk ediş diye bir şey yoktur. Çoğu insanlar bir hayal kırıklığı yaşadığında ikili ilişkilerde tamam işte bundan sonra hakka gideyim şeklinde düşünürler. Orada aslında bir bardak su bulmuşlardır. O bir bardak suyu denizin kenarına bırakıp denize girmek şeklinde düşünürler ilahi aşka erişmeyi. Halbuki oradaki o bir bardak suyu denize dökmektir maharet olan. Bir hayal kırıklığını giderme tekniği değildir ilahi aşka vasıl olmak. Yani onun bir basamak olduğunu kabul edip onu bünyemizde eritip onu terk etmek gerekmez. Onunla yol almak mümkündür. Fakat onunla beraberken nehir kıvamındaysan sen, bu nehrin denize gelme zamanı geldiyse denize dökmek gerekir. Böylece siz de ikiniz birlikte o ırmağın içerisindesinizdir. Irmağı bırakıp denize gitmek şeklinde değildir. Aşama aşama parçaların bütüne doğru gidişidir. Bir birliktelik vardır, bir bütün olmak vardır, bir vazgeçiş yoktur işin esasında. Biz kısım kısım olayları ele aldığımız için geçmiş ve gelecek olarak ya da zahiri bir takım işaretlere bakarak böyle değerlendirdiğimiz için bir ayrılık gibi gördüğümüz çoğu şeyin aslında kaynağına aktığını fark edemeyiz. Orada bir birleşme söz konusudur. İçte bir birleşme vardır. Dışarıda da bir birleşme vardır. Kimse kimseden zaten öz olarak ayrılamaz. Ayrılık sadece dış görünüşte, dış dünyanın bizim tarafımızdan algılanış biçiminde. O algılanma tarzlarını kaldırdığımızda, her bireyin olaya bakış açısını kaldırdığımızda her şey bir bütün olur. Herkes aynı hedefi kilitlendiğini çok net bir şekilde görebiliriz ki bu hedef tamamen ilahi deryaya ulaşma hedefidir. Herkes oraya ulaşmaya çalışıyor. Kimisi bunu bilerek yapıyor, kimi de bilmeden oraya gitmeye çabalıyor. Başka şekillerde gitmeye çabalıyor. Nereye gittiğini bilmeden bunu yapıyor. Ama gene de bunu yapıyor. Yani küçük bir bebeğin susuzluk ihtiyacını çok farklı şekillerde ister ama annesi bunu bilir, ona su ihtiyacını verir. Yaradan'la bizim aramızdaki bağ da aslında esasında budur. Senin ne istediğini o çok iyi biliyor ve sana onları gösteriyor. Sen bilmediğin için reddediyorsun. Çünkü küçük çocuk iradesiyle annesine teslimdir. Sen hakla arandaki o iradeyi perde yapıyorsun kendine. Aslında o sana verilmesi gereken en güzelini, en mükemmelini sana vermeye çalışıyordur. Senin ihtiyacını o yarattı çünkü.
Senin gittiğin yolu o yarattı. Her şeyi o yarattığına göre onun senin önüne serdiği yolu direnmeden, direnç göstermeden takip ettiğin zaman en muazzamına erişeceksin. Ondan daha iyi kimse seni bilemeyecektir sonuçta. Seni götürmeye çalıştığı yeri gözlemek, ne olup bittiğini şahit olmak, bunu gözlemek, hangi oluş içerisindeysen o oluşa katkı sağlayarak onu gözlemek, direnmemek, zihnimizi devreye sokmamak ve her şeyin olması gerektiği gibi olduğuna kanaat etmek ve ondan sonraki aşamaları beklemek. Böyle olduğu takdirde bizim tutturduğumuz yolda, bizim adım attığımız yolda her şeyin arkasında hakkın var olduğunu görürüz. Şimdi aşk yolunda ilk aşka düşüldüğü zaman ciddi bir yanış olur, bir sorgulama olur. Çünkü düşünün, aşk dolu bir gönle düşmüştür. O güne kadar aşka dair birçok bilgi var orada, birçok beklenti var orada, senelerin verdiği bir arayış var orada. Şöyle bir güneşin altında yanıp kavrulmuş ufacık bir ateş parçasıyla yalımları göğe yükselecek bir çalı çırpı birikimini düşünün. Bir çalı çırpı birikimini düşünün. Oraya ateş düşer düşmez bir anda yakıp kül edecek. Aşka düşüldüğünde ilk hissedilen şey bu. Bağırtılar, çığırtılar, gözyaşları ve ağlamalar bu hisse yabancı olmaktan kaynaklanıyor. Fakat oradaki yanışa alışıldığında artık duman arındığı zaman oradaki alev sadece ışık topu haline gelecek. Yanan yanışla beraber bir ışığa dönüştüğünü de fark etmeye başlayacak esasında. Güneşin göbeğine gittiğimizde orada cayır cayır yanan bir korun varlığını bilmiyoruz ama bize eriştiği zaman güneşin ışığı ağacın dalında meyveye dönüşüyor. Toprakta bir ılıklığa ve çiçeklerin, bitkilerin yeşereceği uygun ortamı oluşturmaya dönüşüyor. Suda ayrı bir raks ediyor, dans ediyor. Doğadaki bütün varlıklara çok farklı şekillerde tecelli ediyor güneşin ışığı. Kendi cayır cayır yanarken oluyor bu. Ama biz ışığı görüyoruz. Onun bağrında yanıp kavrulan ateşi, ısıyı göremiyoruz elbette ki. İşte aşka düşüp de yanmıyorsa bir insan, beşeri aşk da olabilir bu. O aşk sahte bir aşktır. Gerçek aşk yakıcıdır. Neden sahte bir aşktır diyoruz? O alevin etrafındaki pervaneleri düşünelim. Pervaneler kendi kanatları yandığı halde, belki ayakları yandığı halde, yüzleri yandığı halde ısrarla ateşe doğru çekilirler. Onun cazibesinden kendilerini kurtaramazlar. Durumu gördükleri halde kaçmazlar. Bu pervaneler için böyledir. Hiçbir hayvan bunu yapmaz.
Ve bir tek bitkiler yapabilir bunu belki. Onlar da oradan kendi iradeleriyle kaçamayacakları içindir. Yanıp kül oldukları halde ateşin içine atlayan varlık pervanelerdir. O kelebeklerdir. Çünkü o yanışa rağmen o ateşin cazibesi onları büyüler, kendilerine doğru çeker. Pervaneler ateşe doğru gittikçe yanmaya devam eder. Yanmak zorundadır. Ateşe gittiği, ateşe atladığı halde bir pervane yanmıyorsa eğer, o ateş sahte bir ateştir. Şimdi Allah ve insan arasındaki bağ da bu şekildedir. Allah insanın gönlünü yanmaya uygun yaratmıştır. Asırlar boyunca yaratıldığı dakikadan itibaren insanın ruhuna katılan o kadar çok fazla eracif olmuştur ki bunu ayıklamanın tek yolu yanıştır. Hatta insan bir süre sonra o eraciflerle tamamen dolduğu için kendini onlardan ayıramaz. O ben miyim? Benim dışımda bana katılmış olan şeylerin bir sonucu mu? Bunun ayrımını yapamaz. Etrafımızdaki insanlarda gözlemleriz, kendimizde gözlemleriz. Bizden açığa çıkan davranışlar ruhumuzdan mı kaynaklanıyor, yoksa ruhumuzdan kaynaklandığına inanalım diye o kadar çok onlarla dolup taşıyor muyuz? Birikmiştir çünkü bu kuşaklar boyunca, asırlar boyunca. Çok kolay değildir arınmak. Zihinle arınmak imkansızdır. Zihin, daha önce de defalarca bahsettim, tamamen düğümdür. İkiliktir, böler, bölerek anlatmaya çalışır ve hiçbir şekilde de bizi ikna edemez. Olayların sonuçlarını gördükçe de zihnimizin ortaya koyduğu gerçeklikle bizim yaşadıklarımızın hiçbir bağ olmadığını fark ederiz. Ama zaman içerisinde bizde o kadar çok şey birikir ki biz özümüz ve o kir arasında neredeyse hiçbir perde kalmaz. İç içe geçmiştir. İşte bunların arınması içindir ateş. Ve bunu bize taşıyacak tek şey aşktır. Aşka düşüp de yanmamak bu yüzden olanaksızdır. Sadece sahte bir aşksa yakıcı olmaz. Eğer aşk seni yakıyorsa sevinmen gerekir. Çünkü gerçek bir aşka tutuldun demektir. Karşındaki kişinin bunu hak edip etmemesinin de hiçbir önemi yoktur. Sonuçta herkes aynadır. O aynaya güneşin ışığı çarpmış ve o yansıyan şey de sana gelmiştir. Senin özlemindir, senin kendi ışığındır aşık olduğun şey esasında. Aşk doğrudur. Kişi de mühim değildir. Davranışları da mühim değildir. Ne yaptığı, bize karşı nasıl bir tavır takındığı da mühim değildir. Bizim yaşadığımız şey gerçektir. Orada önemli olan bu. Sen kendine kavuşuyorsun. İlk adım sana kendine attığın adım o vesile. Çünkü insan da yanmaya uygun. Yanacaksın.
Bir insan aşka düşüp, ikinci aşamada aşka düşüp, aşkı bütünüyle kavradığını, her şeyi bildiğini ve aşk diye bir şey olmadığını söylüyorsa ya da aşk şudur aslında falan diyorsa, hani tanımlar yapabiliriz, yapıyoruz. Olumlu da olabiliyor bu tanımlar, olumsuz da olabiliyor ama bu da esasında aşkın sahte olduğunu gösterir. Çünkü aşk boyutsuzdur. Bütünüyle onu kimse kavrayamaz. Kavradığın şey yine senin zihnindir. Yine senin o yaşadığın olup biten olaylardan sonra kendinde oluşturduğun olgulardır. Aşkın ne şekilde yaşanacağına, aşkı yaratan ve onu sana veren bilebilir. Bu yüzden pervaneler yanıp kül oldukları halde ateşin içerisine girmeye devam eder. Bu yüzden ilahi aşkın o yanışıyla bir kere kavrulanlar, neden sorusunu sordukları halde devam edenler, o ilahi aşkın o çekiciliğine kapılanlar, devam edenler bilirler ki bunu boyutları yoktur. Karşılaştıkları her zorlukta, zihinlerine uymayan her bir tepede, vadide, dönemeçte, köprüde soru sordukça aslında şunu fark etmeleri gerekir. Boyutsuz bir şeyin içindeyim ben. Ben bunu kavrayamam. Boyutsuz bir şeyin içinde olduğun kesindir orada. Ki sen her dönemeçte ayrı bir şeyle karşılaşıyorsun. Her adımda farklı bir şeyle sınanıyorsun. Ve hiçbirisi bir öncekine benzemiyor. Benzemeyecektir. Çünkü boyutsuz olana yol alıyorsun. Bizim sağduyumuz, işte bütün o görünen aşkın arkasında ilahi aşkı görüyoruz. Oraya çekiliyoruz esasında. O tatminsizlik, o mücadelenin bitmeyişi bundan kaynaklanıyor. Ona vasıl olana kadar bitmeyecek. Sağduyumuz devamlı bir savaşım içerisinde bu yüzden. Muhakkak her şey bitsin, işte her şey normale dönsün, işte monoton bir çizgide devam edeyim. İnişler çıkışlar insanı konfor alanından çıkmaya zorlar çünkü hoşuna gitmez. Fakat sağduyu devamlı bir savaşım içinde. Sağduyu savaşımı bırakırsa eğer zaten sağduyu olmaz. Oraya o sağduyu o yüzden konulmuş. Hayvanlar herhangi bir savaşım içinde değil. Bir şey kafalarında defalarca döndürüp durmuyorlar. Bir şey sorgulamıyorlar. Bir şeyin peşinden gitmiyorlar. Basit onlardaki düzen. Fakat sen sürekli sağduyunun olayın içine girmesinden ötürü bir savaşım içerisindesin. Süreklidir bu savaşım. Gece gündüz düşünürken ve savaşırken aralıksız bir şekilde bu sağduyunun mücadelesi devam eder. Hiç bırakmaz. Hatta savaşım içinde olduğu şey neyse, işte aşkın boyutları olabilir, ilahi olanı ararken olabilir, ilahi olanı ararken olabilir. Burada şunu söylemek isterim.